Halka açıklık oranı, bir şirketin toplam hisselerinin ne kadarının borsada işlem gördüğünü ve yatırımcılar tarafından serbestçe alınıp satılabildiğini ifade eden bir orandır. Bu oran bir şirketin halka ne kadar açık olduğunu gösterir ve genellikle yüzde olarak ifade edilir. Eğer bir şirketin toplam yüz bin adet hissesi varsa ve bu hisselerin otuz bin adedi borsada işlem görüyorsa, şirketin halka açıklık oranı yüzde otuz olur. Yani bu şirketin toplam hisselerinin yüzde otuzu halka açıktır ve yatırımcılar tarafından serbestçe alınıp satılabilir. Halka açıklık oranı yatırımcılar için önemlidir. Çünkü bu oran bir şirketin hisse senetlerinin likiditesi, kolayca alınıp satılabilme durumu hakkında fikir verir. Verir. Halka açıklık oranı genellikle daha yüksek likidite anlamına gelir. Bu da hisse senetlerinin alım satımının daha kolay ve daha az fiyat dalgalanmasıyla gerçekleşebileceği anlamına gelir.